<laughs> Hangisinden başlayacağız?
Bundan.
Dur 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 ama şu, şey, yavaş yavaş kızım. E şunun altına aslında bir şey koyalım diyordun hani, vaz mı geçtin? Yumuşak olsun diye kediciklere. Heh.
Vazgeç.
Arkadaşlara merhaba dedik mi?
Baba.
Arkadaşlar merhaba. Kedicikler aşıya gidiyor. Onların aşı vakti geldi. Oo, sen hala süt mü yemiyorsun? Oğlum kocaman oldun artık sen, ne sütü ya? Hadi bakayım. Kocaman oldun artık, sana süt gerekmez. Akşama kadar hazır yem yiyorsun, şimdi bir de süt mü içiyorsun? Rahat bırak Alina'yı. Rahat bırak Alina'yı. <laughs> ee, Mila, üzgünüm, gitmemiz lazım.
Bu en sevdiğim benimki.
Sonra iç sütünü, tamam mı? Zaten ah, o o üçünü de koydun mu?
Akulu. Baba çok akıllı. Evet.
Bak kafalara bak, kafalara şimdi. <laughs> Hadi. Alinacık, bebekleri götürüyoruz, sen kalıyorsun burada. Tamam mı? Ama sen de illa aşı vurulmak istiyorsan sen de gelebilirsin. Çok istiyorsan gelebilirsin yani. Hiç çekinmene gerek yok, söyle. Oh, yattı hemen. Ötekinler ayakta mı duruyor? Yok, biri de arkada yattı. Hiç gelmeyeceksiniz sandım. Bekliyorum bekliyorum burada. Hadi. <laughs> Elif çanta çok yakışmış. Aa, çıkıyor mu? Dur onu yapmamız lazım. Dur. Elif onlardan birini ayırdı ama. Hangisini Elif? Mavi olanı. Şey, <laughs> mavi olanı. Siyah. Kara olanı, kara olanı. Hepsi çok güzel oldu. Abi sen ne yapıyorsun ya? Nasıl bir yatış öyle? <laughs> Nasıl bir yatış öyle? Sen ne kadar güzel bir şeysin böyle sen. Şuna bak sen, hiç pas veriyor musun? Bir baksana, bir merhaba de, hoş geldin de. Abi bu dükkan benim de, sen de iyi ki geldin de. Kedi, erkek, tekir, beyaz. Bizde beyaz olan var mı ya? Herhalde Alina'ya, yok Alina'ya benzeyen kız. Bu o zaman öbürü siyah beyaz olan, siyah beyaz olan. Bu hangisi? Kedi, kız, tekir, beyaz. Bu da, bu da beyaz. Bu Alina'ya benzeyen kesin. O zaten beyaz. Kedi, erkek, tekir. Bak bu da, <laughs> bu da Mila.
Mila.
Mila evet. Sa- sadece Mila'nınkini yazalım.
Siyah.
Ötekilere hala karar veremedik biz.
Siyah.
Bak ilk vurduğumuz neymiş? Ne aşısıymış? Kedi rinotrokalisi aşısı. Şimdi bunun aynısından bir tane daha vuracak. Ablaymış bu ya. Ben de abi diyordum buna. Elif bu da kızmış. Bak kıyamadım gözlere bak. Bal rengi gözleri.
Bu Alina.
<laughs> Ne olur mu? Bal rengi gözleri. Ne kadar tatlı bir şeysin sen böyle.
Dede.
Dede.
Kaç yaşındaymış?
Sıfır.
İki, bir buçuk, iki yaşındaymış.
Sıfır. Sıfır.
Ne, ne dediniz ismi?
Xanax.
Xanax.
Sıfır.
Xanax. Ne oldu?
Ne haber sıfır?
Getir kaşığı vereyim ben. Gel gel bu abiye bak Elif. Kaç yaşındaymış bu biliyor musun? on yedi. on yedi yaşındaymış maşallah.
Çok güzel.
O daha iyi hala, baksana.
O erkek.
Erkek evet. Ne kadar güçlü olduğu belli, kendinden ne kadar emin. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Kedi gibi ağaçlara tırmanıyormuş.
Ve, ve kedicikler.
Onun için, onun için diyor abla kasları diyor çok güçlü diyor.
Ve kedicikler.
Gözlere bak, gel bir arkadaşlara gözleri göstereyim. Bak bakayım bana bir.
Kafe.
Xanax. Bana bak bakayım, gözlerin güzelliğine bak.
Zanak.
Gözlerin güzelliğine bak.
Zanak. Zanak.
Üçü de yattılar değil mi? <laughs> Evet, sıraya dizilmişler.
Sıra yaptılar.
En önde Alina, ikinci sırada e, siyah beyaz, üçüncü sırada da Mila. Merhaba kızlar. Kızlar değil aslında, kız ve erkekler. <laughs> Yatışa bak, yatışa. Aynı Alina gibi. Alina da böyle yatmayı seviyor.
Bir deneyelim bakalım diyorlar.
Çok tatlı bir şey bu. Seninkilerden daha küçük Elif, değil mi?
Evet.
Daha o küçük bu.
Küçük bu. Belki on günlük falan. Daha yeni yeni.
Ölümlerden falan döndü yani.
Annesi yok mu? Birer birer çekelim içeriden. Ha?
Birinci bu, üçüncü.
Şöyle olmuş.
Birinci hangi sıra?
Heh.
Onlar zaten kendilerine sıra yapmışlar.
Tamam. Allah'ım tiplere bak ya.
Tipler çok.
Semitenler. Tiplere bak. Allah.
Kim önce istiyor? Hadi bakayım.
Ve
Kim önce gelecek?
siyah, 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 siyah. Baby.
Kafalara bakar mısın? Hepsi kafaları kaldırdı Elif yukarıya. Ne olacak diyor. Hatırladınız mı bu ortamı canım benim? <laughs> En son geldiğimizde birazcık bağırmıştınız ama ne yapalım, gerekiyor. Bunun uçarı kaçarı yok.
Evet. Ve siz de da yaşıyorsunuz.
Evet. Sırada hangisi varsa o birinci. Alina, minik Alina var sırada.
Bizden başlayalım önce.
Siyah, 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 siyah.
Siyah en arkada kızım, o en, en sonu. Hadi bakayım.
Daha bakalım. Daha daha.
Mi? Dur daha be, dur daha, bir şey yapmadan başladı.
Sana da sana da mı, sana da mı, sana da mı yok?
Bir şey yapmadan başladı hemen.
Ko şeyden böyle panik şey havasında.
Hmm. Panikten mi? Aa, olabilir.
Aynen. Gel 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 gel. Dur gitme gitme.
Bu hani öncekinde bağırdıkları aşı mı bu?
Değil.
Ha. Elif bağırmayacaklarmış.
Bağırmadım.
Yok, bağırmadı bak.
Tamam.
Bitti. Görüyor musun ne kadar kolay oldu?
Onunki bitti.
Gördün mü?
Siyah, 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 siyah.
Korkacak bir şey var mıymış?
Siyah.
Buraya şimdi zamanla şey oluyorlar.
Dur.
Ee, ka- kafesten çıkmak istemiyorlar.
Yanlışlıkla seni bir daha çıkarmayalım bakalım. <laughs> İki defa, iki defa aynısına yapıyormuşuz aşıyı.
Şu arkadaş.
Evet, o arkadaş. Zaten arkadaki.
Bir zarar vermez. İnternasyonel ünite üzerinden hazırlandığı için bunlar özür
Hmm.
Sonra beni.
dilerim. Tamam.
<laughs> Ne oluyoruz diyor. Elif ne oluyoruz diyor.
Allah Allah. Biz burada yatıyorduk ne güzel abi kardeş.
Ha? Korkma canım, bir şey yok ya.
Bizi, biz birden
Bir şey yok. Baksana şunun güzelliğine bak.
önce kardeşim sonra ben dışarı çıkarttılar bizi diyor.
Güzel gözlere bak. Kocaman kocaman gözler Elif, görüyor musun? Çok pratik.
Tamam.
Hop, kaçma, nereye kaçıyorsun ya? Bir şey yok ki zaten.
Sen gir bakalım. Ha, gir.
Hadi bitti.
Siyah.
O da bitti. Şimdi Mila kaldı.
Mila.
Vallahi Elif, Mila akıllı çıktı. En arkaya gitti, saklandı oraya. Bak hiç geleceği yok bu tarafa. Hadi canım, ne kadar uzağa da gitsen alacağız. Geldik.
Allah'ım kılığını, kılığını değiştireyim.
Baba kaçma kaçma, geri gidiyor. <laughs> Geri gidiyor. Gördün mü, hemen geri içeri girdi yeniden.
Gibi.
He? Oyuncak gibi değil mi aynı? Bak ötekinler hiç çıkacağız diyorlar mı bir daha Elif? <laughs> Gittiler yattılar oraya. Hiç çıkacağız demiyorlar.
Gel bakalım sen de, özür dilerim. Pardon, pardon, pardon. Sen miyav dedin.
Bir tek, bir tek sen miyav dedin. <laughs> Hiçbirisi miyavlamadı Elif.
Sen bir, bir bakayım sana ben. Sen nasıl bir şeysin ya?
Evet. Değişik gerçekten.
Abi vallahi ya, gözler falan aynen yapıyor.
Diğerlerine hiç benzemiyor. Gerçekten panikten terlemişler gerçekten. Ben dedim tuvaletini <laughs> yapmışlar ama değilmiş Elif. Bizim yalnız kucağında oturursan şey olur ha. Şey yapma, e, hırpalama yani, böyle sallanmasınlar çok, oldu mu? <laughs> Dur. Uyuyorlar da ayaklanmışlar bakıyorum ha. <laughs> Bence bence açın onları, bu suyun altında onlar gitsinler. Yağmur yağarken gitsinler, olmaz mı? Senin kediler onun için sen taşı. Hadi babacığım yürü.
Ah.
Yürü yürü yürürsün yürürsün, bir şey olmaz bir şey olmaz. Bir engel daha var, nasıl açacağız? Şu arkadan dolaşalım. Bir tane de burada var. Selahattin abi her tarafa engel yapmış. Heh, gel bakalım. Hop, tamam tamam çocuklar ya.
Canım.
Oradan değil, şuradan kapısından açalım. Kapıdan çıksınlar babacığım.
Tamam.
Birbirlerini ezerler yoksa şimdi çıkmak için. Buyurun çocuklar. Buyurun bakalım önce kim çıkacak diyordum. Mila çıktı önce. Bay bay. Bay bay. <laughs> Her çıkan hemen bir, hemen bir yol alıyor. <laughs> Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Hadi abi. Hadi abi sen de git. İyi, hiç kimse pislememiş içeriye. Doldu. İşte bunun içinde gezdiniz geldiniz. Çok mu enteresan geldi sana? <laughs> Bak bak şimdi. <laughs> Ya şimdi onun içindeydin, neyine bakıyorsun? <laughs> Hayır, çok enteresan geldi. Neyine bakıyorsun baba? Bak. Aa çok sevdi, tamam. Hadi git sen o zaman, burada kapatayım seni. <laughs> Ne oldu? Niye kaçıyorsun? <laughs> Nasıl güreşiyorlar? Minik Alina kaldı burada.
Belki gitmeye.
Minik Alina gel sen de. Nereye gidiyorsun? Alina nerede diyordum ki Alina geldi. Gel. Alina sen de mi gireceksin? <laughs> Merak ediyor şimdi orada. Evet Alina. Senin miniklerin kokusu var orada. Bakayım gel gel. Gel Alina gel. Yakaladım yakaladım Alina'yı. Ana, Alina ne olmuş bu üstlerine? <laughs> Kaçtı. Üzerine dikenler dikenler batmış üzerine.
Evet.
Yakalayın da şunları alalım dikenlerini.
Evet.
Gel şu dikeni al. Dikeni bak, görüyor musun? Üzerinde diken var. E, al al onları, çek kızım çek. Acımaz acımaz, merak etme. Acımaz kızım, çek. <laughs> Alina nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Bir sakin ol. Şunları temizleyelim. Nereye girdin sen böyle? Her yerini şey yapmışsın. Lera şu dikenleri topla ya. Alina hiçbir yere...
Sadece bir tane var.
Hayır çok var ya. Nereye girdiyse her yerini bat batırmış. Gördün mü?
Tane.
Bak. Buldun değil mi?
Üç tane.
Üç tane daha var daha var.
Dur bakayım, bir de bu tarafını çevireyim. <laughs> Alina bir, bir denk dur Alina. Bir denk dur. Hemen gideceğim diye uğraşma. Kalmadı değil mi?
Evet, üç tane.
Heh, heh, şimdi nereye gideceksin? Git bakalım hadi. Güzel kuzum o benim, güzel kuzum. Heh, ne var? Hadi git bakalım, git tamam. Gel gel al. Gel gel al Eli, Alina.
Bu ben.
Tamam.
Ben sarı.
Miniklere de getir de şurada şuraya koyalım kızım, getir.
Nereye?
Onların kaplarını getir, şuraya koyalım. Gel Alina. Piş piş.
Ben açtım.
Alina gel, buraya açacağız. Alina <laughs> buraya koyuyoruz, buraya. Boşa gitme, orada bir şey yok. Bu ne ya böyle?
Bilmiyorum.
Nasıl bir mamadır bu böyle? Çok değişik bir şeymiş ya bu melemen. <laughs> Melemen de değil. Keşkül gibi bir şey bu. Ne çok enteresan duruyor.
Evet.
Gelin çocuklar. Nerelerde geziyorsunuz ya? Gelsenize buraya. Alo. Gelin bakalım. Bu kadar yiyorlar yiyorlar. Bak gene sanki böyle bir deri bir kemik gibi.
Evet.
Görüyor musun? Çok zayıf gibi. Alina da öyle. Hiç kilo almıyorlar. Aa, bu da mı aynı?
Evet.
Nereden buldunuz siz bunları?
Bilmiyorum.
Oo, dördü de toplandılar sonunda. <laughs> Dördü de toplandılar. Alina kendininkinden yesene. Bazen zaten hep Alina geç kalıyor, sonra aç kalıyor. <laughs> Üçü bitiriyorlar hemen. Hiç canları yanmadı ama değil mi yineden?
Evet. Sadece siyah.
Sadece siyah mı yandı? Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Evet.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.